Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalandan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalandan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boşuna kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalandan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalandan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Bilirim sevdiğim, kusurun yoktu. Sana karşı benim gaye de çoktu. Felek bulut oldu, üstüme yağdı. Yaşları gözüme dolan dünyada. Felek bulut oldu, üstüme yağdı. Yaşları gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalandan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalandan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.